Balık burcu temposu yüksek bir haftaya giriş yapıyor ama temposu yükselirken vücudundaki enerji yavaş yavaş düşebilir, dikkat. Özellikle balık burçlarında su yine vücutlarına suyla alakalı sorun yaşayabilirler. Ödem sorunları yaşayabilirler, dikkat. Daha önce yaşamış oldukları rahatsızlıklardan dolayı kontrollerini yaptırmadılarsa bu hafta bununla ilgili bazı sorunlar yaşayabilir. Aman dikkat diyorum. Çünkü temposu yüksek bir iş hayatları var. Onu orada erteleyebilirler bu sağlık sorunu. Bence mutlaka mutlaka bu hafta bir kontrollere hastanede ya da kendi doktora mutlaka bir iletişime geçmeni tavsiye ediyorum. Aşk hayatında iyi bir dönem. Bu temposu yüksek dönemde yeni tanışacakları ve karşılaşacakları insanlar var. Bence gözlerini dört açsınlar. Aşk istiyorlarsa hayatlarında tam da haftası diyebilirim. Akrep Burcu'na geçecek olan güneşin etkisiyle birlikte onlar da biraz heyecanlanmaya ve özgüvenleri çok artmaya başladı. Bu özgüven artışıyla birlikte hayatlarında inanılmaz derecede radikal kararlar almaya başladılar. Hatta ailesiyle yaşayan balıklar tek başına bile yaşamak isteyebilirler. Bu kadar da radikal değişimlere yelken açacak bu özgüven. Bence bunun hepsinin üstesinden geleceklerini düşünüyorum. Parasal anlamda çok iyiler, aşkta çok iyiler, iş kariyer anlamında inanılmaz derecede çıkış dönemindeler. Bunu düzeni bozmayacak kararlar almalarını tavsiye ediyorum. Eğer değişim yapmak istiyorlarsa bunları kaybetmemeleri gereken bir değişim kararı almalarını tavsiye ediyorum. Ve bu değişimin de birkaç ay devam edeceğini söyleyebilirim. Tadını çıkarsınlar, düzeni bozmak için de ellerinden geleni yapsınlar diyorum.